Sitem cümleleri Bir kimsenin yaptığı bir hareketten dolayı duyulan, üzüntünün, kırgının dile getirildiği cümlelerdir. Davete bir beni çağırmamışsın. İnsan kendisine bunca emeği geçen insanı bir kere de olsa arayıp sorar. Şimdi az önce yakınma cümlesinden yakın, yakınma cümlesiyle sitem cümlesinin farkı. Eğer ki sıkıntınızı, rahatsızlığınızı, Kişine kişiye direkt söylerseniz bu sitem olur. Ama onun size yaşattığı şeyi başkasına söylerseniz bu yakınma olur. Yani kişinin kendisine direkt söyleyince sitem olur ama başkasına söyleyince yakınma olur. Şimdi notta da belirtmişim. Sitem cümlelerinde bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık kişinin kendisine söylenir. Yani kişinin kendisine Yakınma cümlelerinde ise bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık başkalarına anlatılır.